Evet efendim, baş üstüne efendim. Hallederiz efendim. Bu durumda nasıl iş yapılır? Herkes bir şeyden korkuyor.
Hı. Çoğu oturduğu koltuğu kaybetmekten korkuyor.
Ne demek istiyorsun?
Şunu demek istiyorum. Ben yakalıyorum, bir saat sonra herifler pahalı avukatlar yanında kıçlarını kıvıra kıvıra çekip gidiyorlar.
Bu memlekette kanun var.
Kanunlara hepimiz saygılıyız.
Senin sert çalışmandan memnun değiliz.
Önümüzde ortalığı cehenneme çeviren bir şebeke var. Güçlü adamlarıyla, paralarıyla, mafyasıyla, şirketleriyle uyuşturucu işini, kadın ticaretini yüzümüze baka baka yürütüyorlar. Onlar için kanun yok, bizim için kanun var.
Acı çeken bir baba olarak mı, yoksa bir kanun adamı olarak mı konuşuyorsun?
İstifa eden bir komiser olarak.
Ya, olamaz.
İstifanı kabul edemem.
Ben hayatımı bu meslek uğruna harcadım. Yaptığım her işin hesabını verdim. Ama hiç kimsenin kanunu ve bizi gülünç duruma düşürmesine tahammül edemem.
Ben de bu uğurda evimi barkımı dağıttım. Vazife uğruna bak girdiğim şu şekle. Gece gündüz yemeden uyumadan o pezevenklerin peşinde koştum.
Ben de bildiğim gibi işi yürütüp onların canını okuyacağım.
Komiser! Sen ha? Buraya giremezsin komiser! Giremezsin! Giremezsin dedim sana!
Yo, zil sesi beni rahatsız eder. Fiyakanı bozdumsa kusura bakma. Bana komiser değil, dayı Cemil derler.
<laughs> Buraya nasıl girdin?
Senin cinsi caziben çekti yavrum.
Yıllardır hep bunu söylersin. Bak artık beklemeye tahammülüm kalmadı.
Az daha sabret. İlk fırsatta seni memnun edeceğim.
Bu gece boş musun komiserim?
Ne?
Ah, affedersin, dayı Cemil diyecektim.
Ha, bak şimdi oldu.
Ablana da bir dayılık yapsana, bu gece boşum.
Ne yazık ki ben boş değilim.
Ben beklerim hayatım.
Gene formundasın. Kalbimdesin dayı Cemil.
İyi cins viski. Kaç çocuğun ölümüne karşılık acaba? Çocukların güzelim hayatını cehenneme çevirip onları öldürdüğün zaman ne hissedersin?
Hiç. Günde yüzlerce çocuk ölüyor derim.
Bunun için seni öldüreceğim.
Sen delisin. Bunu asla yapamazsın.
Seni...
Dayı Cemil!
Hah, şimdi oldu. Bir sigara ver. Sevdim seni. Söz. Bir daha fiyakanı bozmayacağım.